Güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktığı takdirde, emniyet birimlerimizden yeni bilgiler geldiği takdirde İYİ Partili Belediye Başkanı'na yönelik o beş kurşunlu saldırı neyse ki isabet etmedi. Ayrıntılarının peşine düşmeye devam ediyoruz. Şimdi öncesinde Ordu'ya uzanacağız. İddialara göre kentte bir iç mücadele olduğu belirtiliyor. Gerekçenin de aday belirleme süreci olduğu ifade ediliyor. Ordu'da Adalet ve Kalkınma Partisi içerisindeki çeşitli iddialar gündemde. Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, İçişleri Bakanlığı müfettişleri tarafından belediyeyi zarara uğrattığı gerekçesiyle görevden alınmıştı. Danıştay üç yıl sonra Çamyar hakkındaki suçlamaların asılsız olduğuna karar verdi. üç yıl sonra suçsuzluğu kanıtlandı. Ahmet Çamyar'ın, dönemin Adalet ve Kalkınma Partili Belediye Başkanı Ahmet Çamyar üç yıl aradan sonra o günlerde İçişleri Bakanlığı müfettişleri tarafından suçlama belediyeyi zarara uğratmaktı. üç yıl sonra bu suçlamaların asılsız olduğuna karar verildi. Ahmet Çamyar aklandı ve Sayın Çamyar şimdi telefon attığımızda. Sayın Çamyar merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Can Bey çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde belediye başkanlık görevini yürütürken İçişleri Bakanlığı müfettişlerince e, görevden alındınız. üç yıl sonra aklandınız, suçsuz bulundunuz. Herhangi bir hatanızın olmadığı, bu suçlamaya dair en ufak bir nüvenin bulunmadığı da kanıtlandı. Sayın Çamyar, o günlerde neler yaşadınız? Neye bağlıyorsunuz böyle bir soruşturmaya tabi tutulmanızı, e, jet hızıyla görevden alınmanızı ve üç yıl sonra suçsuzluğunuz kanıtlandı. Bu suçsuzluğun kanıtlanmasını görmesi gerekenler, duyması gerekenler kimlerdir? Nasıl bir mücadele verdiniz üç yıldır merak ediyoruz.
Can Bey çok teşekkür ediyoruz bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle. Çünkü biz e, inanın e, sesimizi Ünye'den, Karadeniz'den e, hiç kimseye duyuramadık desek e, yeridir bu süreç içerisinde. Çünkü e, ben yirmi beş yıllık siyasi bir geçmişim var baktığımız zaman. E, Fazilet Partisi'nden, Refah Partisi'nin gençlik kollarından, AK Parti'nin kurucu üyeliğinden, iki dönem ilçe başkanlığından belediye başkanlığı yapan birisiyim. E, ve hukukçuyum. E, neyin ne olduğunu iyi bilirim. Neyin suç olduğunu da iyi bilirim, olmadığını da bilirim. Onun için biz Ünye'de gerçekten halka hizmetle ilgili tüm ekibimizle birlikte gece gündüz bir mücadele verdik. Dört buçuk yıl içerisinde e, Ünye'de hiç yapılamayacak işleri yaptık. Ancak dört buçuk yılın sonunda e, hiç kimsenin beklemediği bir anda, benim de beklemediğim bir anda birden İçişleri Bakanlığı'ndan e, özel teftiş adı altında e, iki tane müfettiş geldi. Tabii e, bizim e, hiçbir şeyden korkumuz olmadığı için müfettiş gelir, görevini yapar, gider e, noktasında olaya baktık. E, ve bir ay boyunca, otuz gün boyunca e, on beş tane bilirkişiyle belediyenin tüm e, yaptığı iş ve işlemler didik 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 edildi Can Bey o süreç içerisinde. İnanın e, ben hala bugün aradan üç yıl geçti. Neden görevden alındığımı e, kimseden öğrenemedim. Genel merkezden de öğrenemedim. İçişlerinden de öğrenemedim. O günkü koşullarda ben neden teftiş geçiriyorum diye Teftiş Kurulu Başkanı'na sorduğumda, e, İçişleri Bakanlığı'nın Teftiş Kurulu Başkanı'na, e, bana yukarıdan talimat böyle geldi, e, işte e, gereğini yapacağız noktasında bir cümle kullandı. E, bu gereği benim
Yukarıdan talimat geldi, gereğini yapacağız. Aldığınız cevap bu oldu.
aldığım Teftiş Kurulu Başkanı'ndan aldığım cevap bu oldu. Tabii e, ortaya konan e, hukuki e, gerekçeler ya da e, belediyeyi zarara uğratmakla ilgili maddelere baktığımızda bunların hiçbirisinin e, özellikle belediye kanunuyla e, ve yönetmeliklerle uzaktan yakından alakası olmadığını gördük biz. Tabii savunmalarımızı bu doğrultuda yaptık. Ancak e, olması gereken şuydu. Devlet memurları kanununa göre e, soruşturmayla görevden alınan bir devlet memuru e, iki ay içerisinde bu soruşturmanın tamamlanıp e, göreve geri iade edilmesi gerekiyor. Ya da e, eğer ortada bir suç varsa bununla ilgili e, savcılığa konunun intikal edip savcılığın bununla ilgili yargı sürecini başlatması gerekiyor idi. Ne ben göreve iade edildim ne savcılık süreci başladı. Buradaki temel amaç e, Ahmet Çamyar'ı görevden almak, koltuğu boşaltmak olduğunu biz şimdi daha iyi anlıyoruz. Ortaya dökülen e, kimin e, benim gidişimden istifade ettiği, e, nasıl bir süreç yönetildiğiyle alakalı şimdi daha iyi anlıyoruz. Tabii Danıştay bununla alakalı incelemesini tamamladı ki inanın Can Bey bunun içerisinde e, gazetecilere Dünya Gazeteciler Günü'nde neden şal aldın, beş yüz otuz dokuz liralık niye şal aldın sorusundan tutun da e, öğretmenlerle e, neden yemek yedin, e, işte onların fikirlerini sormak için e, bir yemekli toplantı organize etmiştik e, şehirdeki öğretmenlerimizle slide sunumlu. Hı hı. Neden bunlarla yemek yedin sorusuna kadar e, ya da e, bugün e, övüne övüne e, Esenler Belediyesi'nin e, tüm Türkiye'ye gösterdiği ikinci bahar e, lokali ki e, burada yaşlı insanlarımıza e, sabahları e, çay ikram ediyorduk. E, yanında poğaça ikram ediyorduk. E, ora soruşturma konusu yapıldı. Ama bugün bakıyoruz e, ismi de bize ait olan ikinci Bahar'ın Ünye Belediyesi'ne ait olan e, övünerek e, Esenler Belediyesi bunu İstanbul'da aynı faaliyeti yürütüyor. Yani ortaya konulan maddeler özetle tamamen e, uydurma maddelerdi. E, ne hukukta yeri vardı, ne yönetmelikte, ne kanunda yeri vardı.
Peki.
Bu, buradaki tem, temel amaç e, beni görevden uzaklaştırıp koltuğu boşaltmaktı Can Bey.
Evet. Peki Sayın Çamyar, bir haberci olarak ilgimi çeken bir anlatımda bulundunuz. Dolayısıyla bazı soruları da sormam lazım. Şimdi dersime de çalıştım. Haberin arka planına dair çeşitli iddialar var. Bunları da sormak isterim şimdi size. Şimdi e, internette yazılan iddialar, e, teyit edebilirsiniz elbette. İddiaya göre o dönemde örneğin İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya yakın olduğu iddia edilen, bugün de belediye başkanlık e, koltuğunda bulunan Hüseyin Tavlı'nın belediye başkanlığına oturtulması yönünde bir girişim ve size açılan soruşturmada anlaşılan bu girişimle Sayın Bakan'ın da bu doğrultuda direktif vermesi ya da yol açması sebebiyle gerçekleştiğini iddia edenler olmuş. Varan bir, konuşulan iddialardan biri bu. E, şimdi ordu seçimleri üzerinde içeride hem e, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun adı geçiyor, hem aile olarak çok yakın oldukları belirtiliyor. Mevcut belediye başkanı Hüseyin Tavlı ile bugün belediye başkanlık koltuğunda oturuyor. Ve sizin döneminizde İçişleri Bakanlığı'nın böyle bir soruşturma açılması hep bunlara yorulmuş. Bazı e, Ünyeliler de bu yönde sosyal medya mesajları paylaşmışlar. Siz olan bitende böyle bir şey hissettiniz mi? E, Şubat ayında yapmış olduğunuz bir açıklamayı gördüm. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni bitirmek isteyenler beni yediler mealinde bir açıklama yapmışsınız. Şimdi bir haberci olarak bunları birleştirip niyet okuma yapmak istemiyorum. İddialar bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz sormak istiyorum.
Can Bey şöyle e, baktığımız zaman e, AK Parti e, için benim aşkım, benim e, sevdam e, diyen bir e, cumhurbaşkanımız var baktığımız zaman. Ama AK Parti'nin içerisinde aşağılara doğru indiğimizde, il ilçe e, bazına doğru indiğimizde e, orada tabii ki e, her siyasi partide olduğu gibi e, güç e, savaşlarının yaşandığını görüyoruz. Maalesef yaşandığını görüyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü Ordu özeline baktığımızda Ordu'da e, bir çırpıda e, vali görevden alınmış. E, Büyük e, Şehir Belediye Başkanımız Enver Yılmaz ki e, gerçekten e, kayda değer bir siyasetçidir ve şehrine e, olağanüstü bir hizmet yaptı e, görev süresi boyunca. Ordu'yu ordu yaptı adeta, e, sokağından, e, dış cephesinden, altyapısından, turizm atağından vesaire de. Ama Enver Yılmaz da istifa ettirildi benim hemen e, öncemde. E, bakıyorsun başsavcı görevden alındı, emniyet müdürü görevden alındı, garnizon komutanı görevden alındı e, ve e, peşinden de bir soruşturmayla Ünye Belediye Başkanı görevden alındı. Peki sormak lazım, bu normal midir? Normal bir hukuk devletinde bir ilde bir çırpıda bu kadar insanın Görevden alınması, başka yerlere gönderilmesi ya da pasif görevlere atanması hukukun e, olağan akışına uygun mudur? Değildir. Onun için bundan kim istifade etmiştir, kimler istifade etmiştir? Ona bakmak lazım. Sonrasında gelenlere bakmak lazım. Kim kimi getiriyor, kim kimin arkasında duruyor, ona bakmak lazım. Benim gidişimle birlikte şayet ben orada olmaya devam etseydim, inanın e, o günkü aday adaylarından hiçbirisi ya da bugün olanların hiçbirisi. Çünkü e, genel merkezin elinde e, en az üç dört tane anket var. Bu anketlerin her birisinde yüzde yetmiş ve üzerinde gözüküyor Ünye Belediyesi'nin oy ortalaması. Girdiğimiz her seçimde de altı tane seçim geçirmişiz o dönemde. iki ayda, üç ayda, dört ayda bir seçim yaptık biz o, o zaman. Genel seçim dahil, referandum dahil baktığımız zaman onlarda da yüzde yetmişin üzerinde oy var. Peki ne oldu da yüzde yetmişin üzerinde oy olan bir ilçede seçime dört buçuk ay kala bir belediye başkanı bu şekilde görevden alındı? Ona bir şeyler atfetmek gerekiyordu. Yalan atfetmek gerekiyordu. Suç ithaf etmek gerekiyordu. İtham etmek gerekiyordu. E bunların tamamı baktığımızda suç. Aynı zamanda olmayan birine e, iftira atıyorsun. Olmay- olmayan bir suçu varmış gibi gösteriyorsun. Kamu gücünü, altını çiziyorum bunun, kamu gücünü kendi adamlarını bir yere getirmek için kullanıyorsun. Bu suç değil mi? AK Parti'yi bitirmek için yapılan bir hamle değil mi aslında baktığımız zaman? Bunu biraz, birazcık da gazetecilerimizin, televizyoncularımızın yorumlaması lazım, e, bakması lazım bunun altında neler var diye. Şimdi e, Danıştay diyor ki hiçbir şey yok. O zaman hiçbir şey yoksa beni neden görevden aldın? Buna bakmak lazım, bunu sorgulamak lazım diye düşünüyorum.
Peki Sayın Çamyar, son soru. E, meslektaşlarımızın da bölgede tehdit edildiğine yönelik iddialar yine hem sosyal medyada hem haber merkezimizin ulaştığı kaynaklar tarafından dile getirilmiş. Hatta bir iddia Sayın Bakan'ın belediye başkanlarına karşı yapılan bu haberlere e, Sedat Peker aracılığıyla müdahale ettiği bile iddia edilmiş. Ordu'da bu denli az önce dediğiniz üzere çok geniş tabanlı, neredeyse protokolde yer alan her ismin değiştirilmesinden sonra bir de basına yönelik böylesi bir baskı ve tehdit iddiaları da var. Ordu'ya, Ünye'ye dair bu nasıl bir resim çiziyor? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, ben bir hukukçu olarak üzülüyorum öncelikle. Ee, yirmi beş yıllık bir siyasetçi olarak üzülüyorum baktığımızda ee, ve e, gerçekten e, bir yerlerden başlamak suretiyle, başlanmak suretiyle e, bunun düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum. Sizin bu yayınınız vesilesiyle hiç olmazsa acaba Ünye'de neler dönmüş o dönemde diye bir başkaları bunun altını kurcalarsa, ki buraya kadar e, bir açıklamadan, bir tweetten geldik. Çünkü bakıldığı zaman burada çok suç içerir ya da görürsünüz noktasındaki Sedat Peker'in beyanından sonra Ünye'ye insanlar Bir bakıma ilgi duymaya başladı. Ama e, gelinip bizzat orada sorgulanmak suretiyle, neyin ne olduğuna bakmak suretiyle e, gerçekler gün yüzüne çıkarsa bu demokrasimiz için, bu hukukumuz için, bu Ünye için, Ordu için çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunun bir partisi de yok. A partisi, B partisi diye de olaya bakmamak lazım. Ortada ifade ettiğim gibi bugün bana yapılan yarın başka bir siyasi partinin belediye başkanına yapılır. Başka bir siyasi partinin bir başka bürokratına yapılır. Onun için bizim hukuku işletmemiz lazım ama şu anda ağır aksak işliyor bu zamana kadar. Ha, bende doğru işledi hamdolsun. Hani Berlin'de hakimler var cümlesi burada en azından Danıştay nezdinde cereyan etmiş oldu baktığımız zaman. Dolayısıyla Danıştay bunların tamamı uydurmadır dedi ve kapattı. Keşke doğru bir Türkiye'de hep beraber yaşayıp gülümseyerek hayata bakmaya devam etsek diye düşünüyorum.
Sayın Çamyar, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Efendim çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.